2014 yılında çok doğru söylüyorsunuz. İyi takip etmişsiniz. Meclisi kazandık. Belediyeyi 13 oyla kaybettik. Doğal olarak öyle ya da böyle muhalefette oluyorsunuz. Grup başkan vekili ve grup sözcüsüydüm. Biliyor musunuz, bazen muhalefette olmak, sazı eline almak ya da minik balığın okyanusa atılması yüzmesini ve bütün her şeyi çok daha hızlı öğrenmesine sebep oluyor. Ama fark ettiğim şuydu ki o dönemin başkanı 4. seçimine girişiydi. Ne olursa olsun, bakın mahalle muhtarı da olsanız, belediye başkanı da olsanız, belediye meclis üyesi de olsanız, ne olursa olsun, milletvekili de olsanız, ne olursa olsun, çok net ve sarih bir şey söyleyeyim. Yaptığınız işin heyecanını kaybediyorsunuz belli birkaç dönem sonra. Eğer belediye başkanıysanız kent körü oluyorsunuz. Daha geçen gün anlattım. Orta refüje başkanım, ağaç şeyleri söktüm, şimşirleri söktüm, orta refüje yaptım. Yeni tohumunu attım, çimler çıkıyor. Çimlerin çıktığını gördüğüm için geçen gün oradan giderken alkış çalıyorum kendi kendime, çimler çıktı diye. Bu heyecan. Kent körü olmamak. Kent körü olmadan o işi yeter artık bu benim mesleğim değil deyip bırakmak. Bu olmadığı için kaybettik. O yüzden peki nasıl kazandık? Hükümet belediye el ele sloganıyla gelenler aslında mevzunun pek de öyle olmadığını anlayan halk sayesinde kendi içlerindeki kızlarının, onların tabiriyle benim bulduğum bir şey değildir ya da PR çalışması değildir, kahveden Hasan amcanın çıkardığı, hatta tam aksine AK Parti ilçe yöneticisinin çıkardığı tabirdir. Onların kızı, bizim kızın aday olmasının sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi Selçuk'ta en yüksek oyu alarak belediye başkanı takdir edip de beni seçmiştir efendim. O yüzden ve ilk kadın belediye başkanı olarak %53 ile geldim. O yüzden ha bundan sonra ne olur? Bundan sonra Filiz belediye başkan adayı Selçuk'ta olsa da olmasa da, kabul edilsem de edilmesem de, ilçeden, binadan, bir yerden beni içeriye sokmak istese de aday, sokmak istemese de, ben elmamı alırken de AKP'nin yönetiminde muhalefette olmanın ne demek olduğunu bildiğim için elmamı alırken de manava siyasetimi yaparım ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni Selçuk'tan indirmem.
Bunu biliyorum.
Fena halde gaza getirdiniz salonu.
Net öyle. Bu bitti mi hepsi bilmiyorum. Bunların hepsini ben muhalefetteyken çok rahat bir şekilde AKP'ye karşı söylediğim için, o dönemin belediye başkanına karşı söylediğim için yapıyorum. Şöyle bir şey var, ayrımcılık kötü bir şey. Sen ondansın, ben bundansın, sen şuncusun, buncusun değil. Bu memleket için ve yaşadığın yerle ilgili ne yapmaya karar verdiğin önemli. Ve de bu son cümleyi belki bununla bitirmek istemezdim ama sanırım bugün ayın 15'i, 16'sında toprağa verilmişti. Fındıklı'da ilk kadın cinayeti 16 Nisan 2020'de oldu diye hatırlıyorum. Gamze Pala'ydı. Rahmetle andığımı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de buna dair bir cümle söyleyeyim. Bütün kadın cinayetleri politiktir. Bunun altını çizmekte fayda var. Kıymetli Fındıklı halkı, bize burada olmak, sesimizi sizlere ulaştırmak açısından olanak verdiğiniz için, öğretici, cesaret verici deneyiminiz için hem Muammer Başkanım, hem Filiz Başkanım adına, hem de Çankaya Kent Konseyi, Türkiye Kent Konseyleri platformu adına şükranlarımı sunuyorum. Sizin aranızda olmak, sizlerden bir şey öğrenmek, bu süreç içerisinde olmak gerçekten de çok kıymetli. Son olarak sevgili dostum Ercüment Şahin Çervazoğlu'na.
Ben önce Ahmet'e söyleyeceğim. Biz isim değiştirdik Ahmet. Nitelikli çoğunlukla değiştirdik. Şöyle değiştirdik. Millet Bahçesi herhalde canlı yayında olsun. Millet Kıraathanesi olmasını da istiyorum. Fındıklı halkının parasıyla yapılan park ve Fındıklı konaklarını 100. Yıl Atatürk Parkı ve Kazım Koyuncu Kültür Sanat Evi yaptık. Ama hazmedemeyenler, midesine oturanlar hukuk yoluna gitti. Hukuk hukuk oldu. Davayı kaybettik. Anayasa Mahkemesi'nde, İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar taşıyacağız. Bazen çoğunluk olsanız bile başka türlü iktidar olmak lazım ama iktidar olmaktansa, yani o önemli, altını çiziyorum, meşru olmak önemli. O parktaki o tabelaları Fındıklı halkı ve bu halk yaşadığı sürece kimse indiremez. Bir toplumcu belediyeciliğe ilişkin çok küçük bende bir şey. Evet, Vedat Dalokaylar, Ali Dinçerler, Mehdi Zanalar, Fikri abiler, Fikri Sönmezler. Bunlar bir toplumsal mücadelenin yükselişinde ve gerçekten topluma dokunan halk için, halkın iktidarda var olması için 68 kuşağını düşünelim. O dönemin rüzgarıyla Sadece rüzgar değil, ideolojik bakış açısıyla yükselen belediyecilik anlayışıydı. Bizde ne yaşandı? 12 Eylül askeri faşist darbesi. 1989 seçimlerinde tekrar yenemeyeceğini anlayan sermaye ve faşizm 94 seçimlerinde 89 sendromu diye anlattılar. 89'da çok büyük sendrom yaşamadık. Bugün ülke soyuluyor. Nurettin Sözen'in bir İSKİ skandalı ile bahsedilen skandal ki Muhammed Ali'den izin alarak söyleyeyim, belki orada yaşıyordu, biliyordu. Skandalı bahsederek hala bizden günah çıkarmamızı istiyorlar. Günah çıkarması gereken sermaye aslında toplumun iktidarda söz sahibi olmasını istemediği için solu bir bütün olarak elindeki bütün silahlarıyla gömmeye çalıştı. Evet, 2019'da ne kadar gömmeye çalışsanız da, ne kadar tek adam rejimi yaratmaya çalışsanız da 2019'da başka bir şeyin, hiçbir diktatör dünyada ortalama ömrü 25 yıldan fazla yaşayamamış. Ortalaması, bazıları uzun olmuştur. Ama yok, onun için söylemedim. Onun için söylemedim. Onun için söylemedim. Toplumcu belediyecilik, halkın yönetime katılmasının önündeki engelleri kaldırmaktır. Yöneten yönetilen ilişkisini ortadan kaldırabilecek mekanizmalar kurmaktır. Bunu kaldırmak, sınıfsız toplum oluşturmak da işleridir ama yaşadığımız dünyada merkezileşen iktidara karşı, bana kalırsa sadece bizim ülkemizde değil, Reagan'ları düşünün, Thatcher'ları düşünün, dünyadaki neoliberal süreci düşünelim. Toplumcu belediyecilik tam da merkezileşen ve totaliterleşen iktidarlara karşı yerelden demokrasiyi inşa edecek ve halkın yönetime katılabilecek mekanizmaların önündeki engelleri kaldırabilecek bir anlayıştır. Yani sözün, yetkinin, kararın halkta olacağı, üretenin yöneten olabileceği en alt demokrasi nüvesidir toplumcu belediyecilik anlayışı ki hiç kimse iki dönemden başka hiçbir yere aday olmamalıdır. Bu benim felsefem. İster dernek, ister belediye başkanı, ister neresi olursa olsun. Selçuk başarmış, Fındıklı halkından da ben şunu istiyorum. Genç bir kadın belediye başkanı yaparsak başarılı olacağız diyorum. Ve sevgili abiler, sevgili kardeşler, yani sevgili yoldaşlarıma geldikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Hani güzel günlerin gelmesi için güzel günlere dair adım atmamız gerekiyor bizim. O adımı atmaktan asla ve asla çekinmemeliyiz. Bilim ve bilimin ışığında inancımızı ve inandıklarımız için ölümü bile göze alabilirsek o zaman çocuklarımız özgürleşecek. Teşekkür ediyorum.
Ve tabii Fındıklı halkı adına minik bir hediyemiz olacak. Bu hediyelerini vermek için plaketlerini Fındıklı Kadın Korosu'ndan Gizem Bayraktar, Gültekin evlendikten sonra oldu. Ben Bayraktar olarak biliyorum. <laughs> Evet. Gülay Halk Oyunları, Fındıklı Kadın Halk Oyunları ekibinden Gülay Güven. Ve muhtarımız vardı Şadi Bayram. Şadi burada mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yok mu? Yoksa Ayhan abi. Kardeş belediye başkanımız Ayhan Büyükkaya, Hanak Belediye Başkanımız burada. Ayhan abi istiyorum. Fındıklı halkı adına.
İyiyiz. Siz nasılsınız? Mücadeleye devam. Çıkar. Resim çekmeye gidiyoruz.
İtiraf edeyim.
İyi, ben de kaçtım.
Hizmet verecek.
Nereye bakıyorsun?
Herkes